sağlıklı beslenmeyle alakalı eee bir, bir dokunuşlar yapacaktır mutlaka. hoş geldiniz. Tabii ki ben bir kadın doğum profesörüyüm. Yani branş yani, olarak bir buradaki toplumun yarısına ikna ediyorum Ağabey. ama yaşlarda insanların Anladım. üreme ücreti hizasını ayırıyoruz. Şimdi görürüz mutfağında bizim çok önemli bir eee doktorumuz var. Ağabey. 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 Trabzon ülkemizin çok bereketli, özelinde bir tarafı var, çok bereketli bir köşesi. İnşallah bu yeşile, doğaya sahip çıkılır. Benim çok inandığım bir Kızılderili atasözü var. Biz dünyayı atalarımızdan miras almadık, torunlarımızdan borç olarak aldık diye. Allah bu bölgeye çok bonkör davranmış. Dağıyla, deniziyle, göletleriyle, dereleriyle. İnşallah torunlarımıza daha da yeşil, daha da bereketli ve geleneksel tatların korunduğu bir Trabzon bırakırız. Şimdi burada ben e, sürmenin birkaç doğal lezzetini anlatmak istiyorum. Birincisi yediğimiz bu mısır ekmeği içinde bilgisini aldım. 12 saatte mayalanan ve içinde bakla olan özel bir mısır ekmeğiymiş. Onu yakından çekimde bir gösterelim isterseniz. Bakla neden önemli? Bir kere gluten yok mısır ekmeğinde. O kadar çok gluten tüketiyoruz ki gluten de birçok otoimmün hastalıkta, bağırsak florasının bozulmasında, cilt sorunlarında ciddi bir zeytin oluşturabiliyor pek çok kişi de. Ee, bu ekmeğin özelliği içinde gluten olmaması fakat bakla olması önemli. Çünkü bakla e, Parkinson hastalığına karşı iyi geliyor dopamin reseptörleri. Doğal bir e, Parkinson'a karşı koruyucu, beyni koruyucu bir şey. Güzel bir ekmek, enteresan. Bizim bahçesinde kokulu üzümümüz vardı. Biz de onunla beslendik. E, yaprağını ayrı tüketiriz. Ee, meyvesini ayrı tüketiriz. O yüzden oy, oy, yani insan oynarsak poliklinik sayılarımız yüzde on azalır. Bunun arkasındayım, daima arkasındayım. De çok çok değerli Çünkü bilgiler, bilgiler de. verdi. Bunları tamam. burada es geçmeyelim. Bu peyniri, bizim edelim ve çocuklarımızı aktaralım. Yaşam biçimi haline getirelim. tabii beraber biz hareket üzerindedir. Yani insan Trabzon'un 6 ay önce karar vermiş olduğumuz, ki benim hayalimdi bu. Trabzon'un lezzetlerini dünyaya tanıtmak. Aşağı yukarı 11 ülkede bu tanıtımları, lansmanları yaptık sevgili dostlarımla, arkadaşlarımla birlikte. Kıbrıs'tan başladık. Almanya, Avusturya, Balkanlar'da, Yunanistan dahil birçok ülkede lansmanlarını yaptık. Katar'da da tanıtımlarını yaptık. Çok da etkili oldu. Şimdi geldik Trabzon'a. Trabzon'un 18 ilçesinin apayrı mutfak kültürü var. Unutulmaya yüz tutmuş mutfak kültürü. Amacımız o kültürü gün yüzüne çıkartmak oldu. bunun da startını sürmeden verdik. İyi ki de vermişiz. Ben bu kadar kalabalık beklemiyordum. Gerçekten çok yoğun bir ilgi oldu. Kahvaltıyla beraber başlayan öğlen yemeği ve akşam yemeği olarak devam edecek. Doğan'ın orta yerinde denizin kenarında Türkiye'nin dört bir tarafına hatta dünyanın dört bir tarafına yayılmış şeflerimle birlikte Sürmedi olmak, kendi şehrim Trabzon'da olmak benim için apayrı bir gurur. Buranın mutfağını dünyaya tanıtmak bambaşka. Evet, çok iyi ki varsın. Kardeşim <laughs> siz de böyle alayım. Gelin <laughs> ikiniz de. Evet. Şimdi tabii ki Sen bunu istekler. Yomra elmalı. Yomra elmalı. Yomra elmalı. Yomra elmalı. Yomra elmalı. Gerçekten zengin kültürümüze dair, mutfağa dair çok güzel lezzetleri tatma imkanı bulduk. Kıymetli hocalarımız hem hamsiden, mısır ekmeğinden tutun farklı tatlardaki kabağa kadar yine kesme makarnayı kabağın içerisinde yapan bir sunum da gerçekleştirdiler. Ligarbasından meyvesine kadar yine yöremize yetişen tüm meyvelerin, tüm ürünlerin hepsinin harmanlandığı güzel bir sofra örneği sergilediler bir tane Bir Onu da yaparız ya Allah Allah. Ya Ne oldu? Şimdi bize burada bir de unutulmayan yüz tutmuş. E, farklı bir ürünümüz var. Kesme makarna dediğimiz geniş değeri. Bal birleştirerek avu